Biz dört ayda birçok konuyu açıklığa kavuşturduk. Kısaca bunlardan da bahsetmek istiyorum. Şöyle bakarsak, başta yayın ihalesi. Hemen üç dört günde geldik, sonuca kavuşturduk. Yabancı kuralı yediye dörde düşmüştü bu sene için. Biz geçen seneki kuralı takımlarımızla da mutabık kalarak hemen açıkladık. Harcama limiti açıklanmamıştı. Harcama limitimizde bir takım iyileştirmeler yaptık ve takımlarımızın bu konuda yaptığı ve yapacağı transferlerin önünü açmış olduk. Yoksa az önce Avrupa Kupası'ndan bahsettik. Bu başarıların olması belki büyük sıkıntı yaratabilirdi, olmayabilirdi.
Evet.
Az önce bahsettik, hakem atama sistemi, algoritmayı getirdik. İstanbul Üniversitesi ile bir e, anlaşma yaptık. Psikoteknik testler uyguladık hakemlerimize. Süper Lig'in bir sosyal medya hesabı yoktu. Sosyal medya hesabını açtık. Yine çok önem verdiğimiz e, T F F'nin e, web sayfası e, son derece e, artık günümüzün koşullarına uymayan bir şekilde. Bunu şu anda hızlı bir şekilde değiştiriyoruz. İnşallah çok kısa bir zamanda yenilenen yüzünü göreceksiniz. Yine Süper Lig'in web sayfasını yapıyoruz. Son derece modern. Ee, bunun dışında bir Fair Play kurulu kurduk.
Evet.
Fair Play kurulu e, bundan sonra her ay en iyi oynayan oyuncuyu seçmeyecek. En centilmen oyuncuyu seçecek. En iyi hocayı seçmeyecek.
En centilmen.
En centilmen oyuncu. Evet, hoca. En iyi oynayan takım değil, en centilmen takım. En centilmen taraftar. En centilmen başkan, kulüp başkanı. E, bunların da ilki açıklandı geçen günlerde. Bundan sonra inşallah e, Kasım ayı e, maçlar bitince de yenisi yine kurul. Bunu da biz yapmıyoruz. Fair Play kurulunda üç tane basından temsilcimiz var, profesör hocalarımız var.
Çok kıymetli hocalarımız var, evet.
Bu konuda deneyimli e, kişiler var. Onlar seçiyorlar tamamen bağımsız olarak. Benim isteğim şu. Ben ilk günden beri diyorum ki bizim ligimizin, Süper Ligimizin marka değerini artırabilmek için önce ilk hedefimizin şu olması lazım. İlk hedef ne? Futbolun üç yüz altmış derece tüm paydaşlarının değerli olması lazım. Bakın, İngiltere'de Premier Lig'in naklen yayın geliri dört milyar poundmuş.
Bakın dört milyar pound. Dile kolay. Bizim şu anda yaklaşık yüz yirmi milyon dolar. E şimdi niye? İşte biraz önce söyledim. Hakemlerle ilgili kimse konuşmuyor. Kimse malını kötülemiyor.
Ürün değerli.
Ürünü değerli. Ürün nasıl değerli olur? İçindeki bir ürünün malzemeleri değerli olursa ürün de değerli olur. E, malzemeler kim? Kulüplerimiz, federasyon, teknik direktörlerimiz, futbolcularımız, hakemlerimiz, e, diğer bu konuda işte temsilcilerimiz, gözlemcilerimiz, futbol medyası. Bunlar birisi değerli olmaya başlayınca hepsi değerli olur. Çünkü birbirinin tamamlayıcısı. Tabii öncelikle dört tane takımımız var. İşte Fenerbahçe, Trabzonspor, Sivasspor, Başakşehir. Şimdi hepsine de başarılar diliyorum. Gerçekten ülke puan adına çok güzel işler yapıyorlar. Birincisi başarılarının devam etmesi en büyük arzumuz. İnşallah birçok kulübümüzün lider olma kendi gruplarında hedefi var. İlk on altıya kalma hedefleri var. Bunların olması canı gönülden en büyük arzumuz. Türk futbolu adına büyük bir fayda sağlıyorlar. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'ne katılabilmek için ülke futbolu son derece önemli. Yoksa hep birkaç eleme oynamak zorunda kalacağız. Bu da tabii ki arzu etmediğimiz konu.